Evet arkadaşlar, Serdar'la on dakikaya hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çok önemli bir mesele, satış. Benim de hakikaten bu İngilizlerin, Amerikalıların tabiriyle dear to my heart, yani hakikaten benim için önemli, tutkuyla baktığım, her zaman önemsediğim bir konu satış. Satış, satış başarısı, doğru satış profili, doğru satış tavrı bence hayatta her boydan şirket için, her boydan şirketin başarısı için çok önemli bir kritik başarı faktörü. Şimdi e, bakıldığında tabii ben de dahil, e, malum konuşmayı sevdiğim zaten podcastleri yapmamdan belli diye düşünüyorum. Ben de dahil konuşmayı, anlatmayı seven profillerin çok olduğu bir alan, satış alanı. E, ben de kariyerimin ilk günlerinde, ilk zamanlarında daha da çok bunu çok önemserdim ve zannederdim ki hani müşteri karşısına çıktığında bir hikayeyi çok iyi anlattığında ve bunu da böyle hani e, giriş gelişme sonuç gibi yaptığında müşteriyi etkiliyorsun ve müşterinin satın alma şansını arttırıyorsun. Ama yıllar içerisinde anladım ki hem deneyim kazandıkça hem de belki hayattaki meselelere farklı perspektiflerden bakmayı öğrenince aslında iyi satıcı çok konuşup iyi anlatan değil de müşteriyi iyi dinleyip iyi tanıyan, müşteriyi gerçekten anlayan, sonra da doğru probleme doğru çözümü öneren kişidir. Ve tabii ki bu çözümü önerirken de bunu doğru hikayeyle anlatan kişidir. İşte bir yandan da hep konuşuluyor ya, satış sanat mı, bilim mi, bilim mi, sanat mı? Evet, biraz klişe olacak ama her ikisi de, yani satışın bir sanat tarafı var tabii. İlişki kurma, hikaye anlatma, o hikayeyi inançla ve şevkle anlatma tarafı var. Ama bir yandan da bilim tarafı var. Süreç, süreç kalitesi, müşteri analizi, müşteriyi doğru tanıma, müşteriyi doğru tanırken doğru araç gereci kullanma. Dolayısıyla satışın içinde hem sanatçılığı kullanmalıyız, hem bilimi kullanmalıyız ve bence e, müşteriyi iyi dinlemek, müşteriyi iyi tanımak, müşteriyi iyi anlamak o işin hakikaten e, bilim tarafına giriyor diye düşünüyorum. E, belki sanatçılık tarafına da şu giriyor. Gerçekten orada olarak, gerçekten tüm dikkatinde müşteriyi dinlemek de e, bir yaratıcı çaba gerektiriyor diye her şeye rağmen düşünüyorum. Peki bakıldığında neden bu konu, neden bu konuya giriyoruz? Şimdi ben bakıyorum hem kurumsal şirketler hem startuplar, her ikisini de gördüm. Her ikisiyle de ilişkim oldu. E, ilişkimde olmaya devam ediyor. Bir defa kurumsal hayatta doğal olarak satış çok önemli bir fonksiyon ve şirketin performansını, finansallarını, şirketin çeyreklik, yıllık sonuçlarını etkiliyor. Doğru bir satış organizasyonu, doğru satış performansı veya tam tersi. Öbür taraftan startuplara baktığımda özellikle de kurumlara E, şirketlere ve kurumlara, her boydan şirkete diyelim satış yapmaya çalışan startuplara baktığımda tabii kurumsal şirkette performansı finansallar etkilerken, startup etkilenirken startup tarafında şirketlerin hayatları etkileniyor. Yani o startup tamam mı devam mı diyecek, biraz da startup'ın satış başarısına bağlı kalıyor. Ve ben birçok hani başarılı fikre, başarılı ürüne, iyi teknolojiye sahip startup'ın satış performansındaki problemler nedeniyle zorlandığını, hatta bazı durumlarda maalesef sahneden çekilmek zorunda kaldığını e, görüyorum. Şimdi e, eski okul satış anlayışında hakikaten ağzı laf yapmak önemli ve iletişim yetenekleri biraz evvel de söyledim, bana göre satışta önemli ama yeni çağda buna şunu eklemek gerekiyor. Müşteriyi doğru analiz etmek, beklentileri doğru analiz etmek, rakipleri doğru analiz etmek, e, müşterinin gereksinimi ve arkadaki nedenlerini doğru analiz etmek ve tüm bunları satış sürecine doğru bir şekilde yansıtmak. Bunu iyi yapabilen satıcılar ve satış organizasyonları bence diğerlerinden hakikaten farklılaşıyor. Şimdi bakıldığında e, ne yapmak lazım, nelere odaklanmak lazım, satış stratejisini oluştururken nasıl davranmak lazım, biraz ona girelim isterseniz. Yani bu müşteri odaklılık da çok sık konuşulan bir kavram biliyorsunuz. Bence doğru satış stratejisi, doğru satış organizasyonu, doğru satış pro, e, performansı için hakikaten sözde değil özde müşteri odaklı olmak lazım. Yani doğru müşteri bilgisine sahip olmak lazım. Mesela şöyle bakarsak neler önemli, neleri gerçekten detaylı bir şekilde bilmek lazım ya da anlamak lazım. İsterseniz bir tek tek onların üzerinden gidelim. Bir defa şunu bilmek lazım. Bu müşterinin, yani bu şirket kendi yaşam döngüsünde nerede? Başarılı bir dönemde mi? İşte kuruluş ve yükseliş döneminde mi? Sabit kalma döneminde mi? Belki gerileme döneminde mi? Nerede? Bu çok önemli. Şu anda onun için, müşteri için temel meseleler ne? Bu çok önemli. Ve gerçekten nasıl bir büyük resim var? Nasıl bir büyük resmin içinde? Nasıl bir endüstrinin içinde? Nasıl bir ekonominin içinde? Nasıl bir e, rakip e, diyelim e, ağının içerisinde? Bunu çok iyi anlamak lazım. Diğer taraftan organizasyonu iyi anlamak lazım. Müşterinin nasıl bir organizasyonu var? Bu organizasyonda kilit isimler kimler? Bizim konuştuğumuz, temas ettiğimiz kişiler gerçekten gerçek karar alıcılar mı? Karar alıcıları etkileyen insanlar mı? Yoksa belki sadece bir takım elemeleri yapan ama karar alma sürecinde, karar alma zincirinde gerçekten yeri olmayan kişiler mi? Bu çok önemli bence. Eğer bir şekilde bu yaptığımız analiz, analizler sonucunda doğru karar alıcıyla konuştuğumuzu anlıyorsak o zaman da işin içine şu giriyor. Bu kişinin ajandası ne? Bu kişinin ölçüldüğü temel metrikler ne? Ben bu kişinin yöneticileri gözünde, organizasyon gözünde başarılı olmasını nasıl sağlarım? Yani sizin kendi ajandanız, kendi satmak istediğiniz ürün, kendi anlatmak istediğiniz hikayeden daha önemli olan karşı tarafın ve satın alıcının hikayesi, onun ajandası, onun ölçümlendiği temel metrikler ve sizin onu nasıl başarılı kılacağınız. Bunu iyi anlayan bir satıcının satışı yaparak çıkacağını düşünüyorum o satış sürecinin içerisinde.
Bir diğer taraftan da e, arkadaki büyük resim diye biraz evvel söylemiştim. Satın alma gerçekten ne için yapılıyor? Ben tabii çok büyük şirketlerde, çok ulus şirketlerde çok kaliteli satış ekipleriyle çalıştım. Ama o çok kaliteli satış ekiplerinde bile bazen e, o proje körlüğü yaşanıyor. Yani diyelim ki işte yüz adet belli bir üründen alınıyor ve ona odaklanılıyor. Ama o yüz adet ürünün alınma nedeni gerçekten ne? Arkadaki büyük proje ne? O yüz adetlik ürün ve o proje neyin, daha büyük olan neyin parçası? Bunu görebilmek, bunu anlayabilmek, müşterinin gerçekten stratejik projesinin ne olduğunu anlayabilmek hem doğru hikayeyi anlatmamıza, hikayeyi eksik bırakmamıza, bırakmamamıza, hem de ilave satış olanaklarını elimize geçirmemize, hem de belki bu büyük resmi gördüğümüz için e, ve buna vakıf olduğumuz için rakiplerimizin arasından sıyrılmamıza neden oluyor olabiliyor. Dolayısıyla küçük, orta, büyük boy her şirkete, her satış organizasyonu, her satış ekibine tavsiyelerim neler? Çok hızlıca üzerinden geçersek. Bir defa müşteriyle ilgili ödevinizi iyi yapın, iyi çalışın. Bir müşteri ziyaretine gitmeden o müşterinin kendisi, müşterinin içinde bulunduğu dönem, müşterinin içinde bulunduğu endüstri, müşterinin rakipleri, müşterinin e, yöneticileri, bunlarla ilgili bilgilere hakim olarak gitmek bence e, maça bir sıfır önde başlamak anlamına geliyor. Şirketin stratejisini, şu anki durumunu, nereye gitmek istediğini iyi anlamak çok önemli. Organizasyona hakim olmak çok önemli ve hani benim de geçmişte aldığım birçok eğitimde altı çizilen bir konu vardır. İnformal ya da gayri resmi ya da derin organizasyon. Bir resmi organizasyonları vardır şirketlerin, bir de derin organizasyonları ve gerçek karar alıcılar, gerçek etkileyiciler o derin organizasyon içindedir ve o derin organizasyonun nasıl çalıştığını bilmek, kimin kimi etkilediğini, kimin gerçekten son karar aldığını bilmek satışı yapmak sonucunda doğurabilir. Buna hakim olmak gerçekten önemli. Konuştuğunuz ihtiyacın arkasındaki büyük projeyi, büyük resmi anlamak çok önemli. Böylece belki konumlanmayı, teklifi değiştirmek veya genişletmek mümkün olabilir. E, rakip analizini iyi yapmak biraz evvel de söylediğim gibi ve müşteri beklentilerinde rakiplerin yaklaşımıyla bir açıklık varsa, bir uçurum varsa, bir doldurulmamış bir vakum varsa bunu iyi anlamak ve buna göre kendi yaklaşımımızı belirlemek çok önemli. Ve tabii ki her zaman müşteriye teklifiniz ve yaklaşımınızla ilgili geri bildirime açık olduğunuzu hissettirmek çok önemli. E, bunu yaparsanız tabii stratejinizin dışına çıkmadan herkesin, her şirketin, her strateji organizasyonun bir stratejisi olmalı ve bir takım kırmızı çizgileri olmalı. Yani neyi yapmayacağınızı net bilmelisiniz ya da neyin teklifini vermeyeceğinizi. Ama onun dışında kalan alanda müşterinin sizi şekillendirmesine, size geri bildirim vermesine izin vermek ve bunu müşteriye hissettirmek başarılı olma şansınızı arttıracak bir faktör olarak her zaman masanın üstünde olacaktır diye düşünüyorum. E, satış dediğim gibi benim için önemli bir konu. Tutkuyla baktığım bir konu. Her organizasyonun başarısı için son derece önemsediğim bir konu, bir alan.
Her satıcının, her satış organizasyonunun kendini geliştirmeye, öğrenmeye, gelişime, değişime açık olması gerektiğini ama her şeyden evvel müşteri gerçek anlamda sözde değil özde müşteri odaklı olması gerektiğini, müşteriyi merkeze koyması ve tüm stratejisini, tüm yaklaşımını, tüm iletişimini müşteriden yola çıkarak belirlemesi gerektiğini düşünüyorum. Hepinize çok teşekkürler benimle olduğunuz için bugün. Bir sonraki Serdar'la on dakikada görüşmek üzere. Hoşça kalın.